AKLISELİM kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayız. Yine para dağıttığımız bir içerikle sizle birlikteyiz. Yanımızda Halil abim ve kuzenim olan Berk Atan var. Nasılsınız abi, iyisiniz?
Vallahi çok iyiyiz. Bayram zaten.
Para dağıtalım diyoruz yani.
Para dağıtalım.
Çok para dağıtmayacağız ama toplam yine bir yüz elli lira dağıtacağız gibi duruyor. Ben dağıtacağım galiba. Sen soruları sormak üzere buraya edebiyat öğretmeni olarak seni dahil ettik abi.
Yok estağfurullah. Teşekkürler.
Konuğumuz, çok teşekkür ederiz geldiğin için. Ve dönüyoruz Berk'e.
Ben videoda
<laughs>
videoda fazlalık olsun diye geldim ben şahsen ama arada sorularım olacak.
Berk Atan arkadaşlar bu senenin en iyi sıralamasını yapan insanlardan birisi. Orhan Gazi'nin gururu.
Gururu aynen. Yakında alanda resmimi görmek üzere.
Tarih edebiyat ondan sorulur. Alanda, me- Cumhuriyet
Alanda.
<laughs>
Meydanı'nda,
Cumhuriyet Meydanı
Cumhuriyet.
Cumhuriyet Meydanı'nda.
diyelim. Tamam öyle olsun.
Arkadaşlar ilk, şimdi şöyle içerikten hemen bahsedelim. Telefondan, rehberimizden seçerek kişileri arayacağız. Bir onlara sorularımız olacak. Sırayla sorular soracağız.
Soruları bildiği sürece de yirmi T L hesaplarına hemen anında yatacak.
İ B A N'larına direkt tak diye basacağız.
yirmi
yirmi lira büyük bir para vereceğiz arkadaşlar. Sadece kişi başına. Yani toplamda da bizden çıkacak olan para yüz elli lira falan.
Soruları bildiği sürece
Abi,
Herkes bildiği takdirde yani.
katlanacak o tabii.
bilirlerse tabii ki. Bilen kişi yirmi lira bizden Trink hesabına para alacak.
Sorular da çok zor olmayacak zaten. Yani
Abi sen, sana göre zor olmayabilir. Şimdi edebiyatın sen nesisin hemen söyle.
tabii. Yok yok. Yok estağfurullah. Hiçbir şey değiliz.
İyisin, iyi iyi. Arkadaşlar ilk olarak Hüseyin Emin Güneş bizim talihlimiz. İlk olarak onu arayacağız abi, arar mısın?
Evet, arayalım hemen.
Onunla ben sorumu soracağım. Ondan sonra sırayla geçeceğiz bakalım.
Evet, şu an aramış bulunmaktayım.
İnşallah müsaittir. Yarışmada olduğundan haberi yok. <laughs> Dur bir dakika, ne oldu?
Meşgule attı oğlum galiba.
Yok, çalıyor ya.
Ee, ben meşgule.
Meşgul tarzı. Senin telefonun problem.
Var ya, meşgule attı sandım, yemin ederim ya.
Ben de öyle sandım.
Açmamakta kararlı bugün.
Ben arıyorum diye olmasın.
<laughs> Olabilir mi bilmiyorum.
<laughs>
Lan Hüseyin ya. Oğlum videoyu bitirdin Hüseyin ya.
Oğlum dur lan, bir şeyler indiriyor benim bu amına.
Oğlum küfür etme.
Evet evet, sıkıntı yok.
Dur bakalım.
<laughs> Sıkıntı yok Berk'cim.
Dur bakalım, telefon problem oldu. Açmıyor. Biz bence biraz sonra bir daha ararız.
Şans kapıyı kırınca.
İkinci şansı talihliye geçme vakti.
Arkadaşlar Hüseyin Güneş aramayı sonlandırdı.
yirmi liraya kazanmayı kaybe hak, hakkı, hakkını kaybetti yani.
Bir şans daha vereceğiz ona. En son onu arayacağız. Kazan kaybetmedi ya. Daha bir kere daha ararız Hüseyin'i.
Tabii tabii.
Tamam o zaman.
O zaman
Belki önemli bir işi vardır o sıra olmasın.
hiç zaman kaybetmeden Alper Recep Şen aranacak şimdi.
Sanmıyorum
Rejo kayıtlı. Arıyoruz. Selamünaleyküm, aleykümselam. Hüseyin Güneş telefonu açmadı. Onunla da buradan sonra kışkırtmaya devam edeceğiz.
Reis de açmazsa video bitiyor.
<laughs> Video sonlandı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Alper'cim nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Nasıl gidiyor kardeşim hayat?
İyi gidiyor abi işte. Normal.
Şu anda bir yarışmanın içindesin. Öncelikle onu söyleyeyim.
<laughs> Tamam.
Yani gülmeseydin daha güzel olabilirdi. Ciddi bir ortam istiyoruz yarışmada. Çünkü yirmi T L kazanacaksın sorduğumuz sorudan sonra.
Tamam. Tamam.
Ama seni tanımak isteriz. Kardeşim buyur. Kaç yaşındasın? Nerelisin? Ne yapıyorsun?
Abi on sekiz yaşındayım. Orhan Gaziliyim.
Bursa'dan geliyorum. <laughs>
Yarışmacı arkadaşlar başarılı.
Dükkan işletiyorum işte.
Kardeşim benim ya. Büyük adamsın ha. Tamam, anladık. Kardeşim sana çok kolay bir soru aslında ama bakalım sıkı takipçi misin? Onu şu an çözmeye çalışacağız. Kanalla alakalı bir soru geliyor sana.
Tamam.
Kardeşim şöyle bir durum var. Son bir video attık kanala. Son videomuzda Orkun Sert ile kimi kışkırttık?
Tamam. Hüseyin diye bir şey.
<laughs> Diye bir şerefsize.
Malum. <laughs> Malum.
Hüseyin diye bir mahlukat.
<laughs>
<laughs> Evet kardeşim doğru bildin. Soy ismini falan biliyorsan kırk liraya çıkacak para yirmi liradan.
Katlanacak.
Oyda hocam.
Abi benim de soy ismi aklıma gelmiyor ya.
Gönlümden kop.
Hüseyin diyorsun yani. Tamam, bizden yirmi T L kazanmış bulunmaktasın şu an.
Güle güle harca.
Güle güle harcasın aynen.
Buradan eve giderken kapına uğrayacağım.
<laughs>
<laughs> Kardeşim tebrik ediyorum.
Başarıların devamını diliyoruz.
Büyük büyük takipçimizsin. Çok sağ ol.
Tamam, tamam.
Görüşürüz.
Hadi.
Kafadan.
Şimdi Alper'i aradık. Alper'den sonra sıra Safa Turgut'u arayacağız. Ve Halil abi de sıra sorusunu soracak ve iletişime geçecek.
Ne soracağını kendisi biliyor mu acaba?
Evet, başlayalım hemen. Şu an arıyorum.
Merakla bekliyoruz.
Tabii umarım Hüseyin'de olduğu gibi iletişime geçmeme falan olmaz.
Şey yapalım, hoparlöre verelim. Yaklaştıralım biraz da.
Evet, şu an çalıyor.
Kulaklığa yaklaştır Alper'i.
Alo.
Alo, merhaba Safa, nasılsın?
İyiyim Ali abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Şu an e, bir video çekimi yapıyoruz. Belki haberin vardır diyeceğim ama yoktur. Nereden olacak?
Yok hiç.
yirmi T L e, ödüllü bir yarışma bu. Sana sorun geliyor hemen. Soralım. Biliyorsan zaten yirmi T L'nin hemen hesabına atacağız. Evet, soru şu Safa, sen bilgili bir kardeşimizsin.
Sen kendi açacaksın.
Seviyoruz seni zaten. Sorun şu. Türk Edebiyatı'nda ilk realist roman desem aklına ne gelir? İlk realist roman.
Edebiyatla çok ilgim yok ama İnsan
Ama bunlar Evet.
Google'dan bak.
Google'dan bakma şansın da var aslında. <laughs>
<laughs> Yok, hayır, öyle bir şey yok.
Yazar.
Araba desem aklına ne geliyor? Devamını getirebilir.
Araba sevdası Recai
Aynen öyle. Bak yazarın da söyledin. yirmi T L'yi kazandın diye kabul ediyoruz değil mi Selim?
Arkaya
Normalde ondu ama yazarın da söylediğin için kardeşim Safa, kardeşim yirmi lirayı bizden kazanmış bulunmaktasın.
Teşekkür ediyoruz Safa. İyi günler diliyoruz koçum. Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi kırk lira gitti bizden. <laughs> Şu an giden kırk liramız var elimizde. Ama yapmamız gereken bir şey daha var. Şimdi üçüncü kişiyi arayacağız. Üçüncü kişi de bizim sevdiğimiz bir abimiz Caner abiyle telefon görüşmesi. Sıra Berk'te. Berk kardeşim.
Caner abimize bakayım, arıyoruz.
Kulağına şey yaklaştır kulaklığa.
Tamam, anladık kaçta.
O kadar heyecanlanma be.
Daha da yaklaş.
Bir sakin.
Şuraya kadar yaklaştır.
Efendim hocam.
Alo.
Efendim hocam.
Merhaba Caner abi, ben Berk. Şu an bir yarışmanın içindesin. Sana bir soru soracağım. Kazandığın takdirde yirmi Turkish Liras kazanacaksın. Şu an
Valla ben sana yirmi lira vereyim, sen tut elini boş ver.
abi şu an Aklı Selim kanalının konuğusun, misafirisin.
Yok yok ben sen sen varsan olmaz. Aklı senin.
Abi şimdi şöyle bir durum var. Berk'ten bir soru gelecek sana. Kazanırsan yirmi lira işte.
Tamam ben ama sen, sen
Abi biz seninle şöyle anlaşalım istiyorsan ben, sen, ben sana hiç soru sormayayım, sen bana yirmi lira ver, kapayalım konuyu.
Oğlum ben sana bir şey vermem. Sen bana sadece diyeceksin ki aklı senin sor. Sen sor bakalım, dinliyorum.
Tam soru geliyor. Kazanırsan yirmi lira.
Çok zor bir zor bir soru sormayacak abi ya.
Maksat eğlence Caner, lütfen.
Aynen abi.
Ben de buradayım.
Soru sorun geliyor abi.
Ama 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 ben Orkun olmadan cevap veremem.
Abi
Orkun mu?
Onu da bağlarız biraz sonra, dur.
o şu an burada değil. Az sonra ona da sorularımız olacak.
O, ona da telekonferansla bağlanacağız, merak etme.
Tamam.
Tamam, sorun to- sorun tarihten geliyor abi.
Tamam bekliyorum. Bekliyorum. Tabii.
Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdir?
Ya kardeşim biz nerede yaşıyoruz?
Nerede abi?
Nerede yaşıyoruz biz?
Ben Bursa'da yaşıyorum abi. Sen o her yerde geziyorsun.
Bursa'nın ilçeyi say bakalım.
<laughs> Abi soruya soruyla karşılık verme. Sen bana os...
Hayır ben... Tamam. O, sen söyle.
Abi soruyu ben...
Sen soruyu ben sordum.
Orhan Gazi'nin babası kim?
Kim abi? Ben de onu sana soruyorum.
Osman Gazi değil mi oğlum?
Evet.
E, tamam.
Cevap Osman Gazi diyor. Son kararım mı?
Evet.
Dın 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 dın. Aa.
Fon, Berk kendisi fon verdi.
Aa. <laughs> Abi bizden, yani benden değil, Selim Yasaoğlu'ndan, Aklı Selim kanalından yirmi Türk İş Lira kazandın.
Ben şey istiyorum. Ben kardeşim şey istiyorum ben ya. Cheeseburger istiyorum.
Tamam tamam, onu kendi aranızda halledersiniz abi.
Tamam kar tamam abi. Tamam. Parayı I B A N'ına atmıyorum. Geldiğin zaman sana bizden bir hamburger hediye.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür
Görüşürüz.
Hadi katıldığın
ediyoruz.
Sağ ol abi.
için teşekkür ederiz abi. Biraz parazitlik yaptın ama problem değil.
Ali Hoca, Ali Hoca'ya da selam söyle hadi.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hadi hadi.
Aleykümselam.
Kapat abi, yeter. Evet arkadaş.
Evet.
Arkadaşlar şimdi üç kişiyi aradık. altmış T L'mizi verdik. Bildiler yani, bilmeseler vermezdik. Bildiler. <laughs> Geri zekalılaştı iyice bu çocuk. Arkadaşlar şimdi dördüncü olarak Melek'i arayacağız. Benim arkadaşım liseden. Dershaneden de arkadaşımdı. Bakalım kanalımız hakkında bir soru soracağım. Bilecek mi? Ne yapacak? Para mı gidecek, gitmeyecek mi göreceğiz. Hemen arayalım.
Bence bulabilir.
Bakacağız bakalım.
Arkadaşın sonuçta.
Kanalı takip ediyorsa bilecek.
Alo.
Melek'cim merhaba.
Merhabalar.
Şu an Aklı Selim kanalının videosuna konuk olmuş bulunmaktasın an itibariyle. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ ol. Valla biz de iyiyiz. Ne yapalım?
Biz de iyiyiz. Konuk olmuş olarak.
Sabah akşam çalışıyoruz. Sana
Kolay gelsin. Gerçekten büyük zevkle izliyoruz. Başarılar diliyoruz kanalınıza da.
çok çok teşekkür ederim. Şu an konuk olduğun için de ben ayrıca sana çok teşekkür ederim
Ailecek seviyoruz. <laughs> Ailecek.
Ben de teşekkür ederim.
kanalımıza.
Ben de.
Şimdi içerikten bahsediyorum. Sana soru soracağım.
Tabii bekliyorum.
Bilirsen, bilirsen yirmi T L bak. Haberin olsun.
İnanılmaz.
Büyük bak, büyük para.
İnanılmaz. Çok heyecanlıyım.
Büyük para cidden.
Gerçekten. Teşekkür ederim.
Şimdi sana soru geliyor kanalımız hakkında bak. Tekrar söylüyorum. Dersine çalıştın mı? Onu söyle.
Çalıştım, çalıştım. Zaten bütün videolarını büyük ilgiyle takip ediyoruz. Bunu da bileceğimi düşünüyorum.
Tamam. O zaman sana gelen sorumuz kanalımızda şu güne kadar attığımız video sayısı.
Attığınız video sayısı.
Evet, bir düşün şöyle, matematik yap kafandan. Her gün video attığımızı düşün.
Yani neredeyse Mart'tan beri çekiyorsunuz.
Evet.
Şöyle bir elli küsür desek, elli iki demek istiyorum ben.
elli iki demek istiyorsun sen. Demek ki sen dersine çok iyi çalışmışsın ama. Şu an doğru bildin soruyu ve bizden de yirmi T L para kazandın.
Tebrik ediyoruz güzelim Berk.
yüz üç dakikada yüzlük olduk.
Kanalımızda üç konuk daha var şu an. Onlar da seni tebrik ediyor. iki konuk var, ben birisiyim. <laughs>
Ben iki kat fazladan tebrik ediyorum.
Seni çok teşekkür ediyoruz kanalımıza konuk olduğun için.
Büyük başarı.
Ben çok teşekkür ederim. Başarılar dilerim. Bu arada Selim şey diyeceğim. Babamla çektiğin video var ya, bu traktör tutumu yaptığımız video.
Evet.
O işte orada babamla birlikte izledik onu. Ee, babam orada kaynak yapıyor. İşte bu konu hakkında da babamdan fikir almak istiyor. Eğer müsait olursa sen babanın numarasını at da onlar konuşsun.
Tamam.
Son talihlimiz Hüseyin Güneş kardeşimiz.
Son videoda verdiğimiz ufak bir kışkırtmadan sonra.
Alo, merhaba Hüseyin, nasılsın?
Teşekkür ederim Ali abi. Siz nasılsınız?
Ben de teşekkür ederim.
Hiç bu kadar nazik olmazlar lan.
Aklı Selim kanalından arıyoruz seni, biliyorsundur.
Evet abi. Biliyorum kanalı.
Biliyorsun de, bence de güzel de takip takip etmen gerekiyor.
Takip etmesi gerekiyor.
Arkadaşına destek olman gerekiyor zaten. Bu yönden de seni tebrik ediyoruz verdiğin desteklerden dolayı.
Teşekkür ederim her daim.
Ben hatırlıyorsan iki sene önce senin dersine de girmiştim. Hat- hatırlıyorsun.
Evet abi.
O zaman Türkçeden bir soru geliyor sana.
Gelsin abi. Zor, e, Türkçe bilmediğim konu ama olsun.
İyice Y K S'ye döndü.
Aslında bilirsin bence ya. Niye bilemeyiz?
Biraz zayıfım abi ama olsun. Yine de bilgimi tazelemek isterim.
Tabii. Yeterlilik fiilinin. Hatırlıyor musun yeterlilik fiilini?
Evet abi. Benim alı.
Aslında pek de bilmiyormuşsun Hüseyin.
Kanka. Hüseyin o gereklilik oğlum o. Ben bile biliyorum onu.
Gereklilik de o Hüseyin. Neyse başka soru sorsak kabul müdür senin?
Yeterlilik.
Çorum.
S S A olmasın S S A.
Çorum Spor'un kuruluşu.
Yok. Ebilmek de aslında o ama bu soruyu es geçelim.
Aa,
Biraz zor oldu bu.
Çorum.
bu soru beklemediğim yerden geldi.
Evet. Çorumspor'un bir ara teknik direktörü vardı. Fenerbahçe'de de e, oynamış bir orta saha oyuncusuydu.
Of.
Ünlü bir oyuncu. Bunu kim olduğunu bize söyleyebilir misin? Sonra ayrıldı.
Maldonado.
<laughs> Maldonado. Yok, bu da yanlış.
Tamam bitti
Ee,
Tamam kazanama.
abi ya, yanlış.
hakkın bitti zaten ve kazanamayan tek kişi olarak da tarihe geçtin. <laughs> Teşekkür ediyoruz Hüseyin katılımın için. İyi günler diliyoruz.
Arkadaşlar Hüseyin Çorumlu, o yüzden Çorum'dan yakaladı Hüseyin abi ama bunu da bilemedi yani. Daha ne yapalım.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi son talihlimiz olan bir kişiyi daha arıyoruz.
Yapacak bir şey yok yani.
Son talihlimiz bilirse kanalımızdan yüz lira gitmiş olacak. Hüseyin Güneş tek bilemeyen şahsiyet oldu burada.
Az önce arkadaş da demişti Hüseyin adında bir mahlukat.
Şimdi maalesef <laughs>
<laughs> Bir tek o bilemedi gerçekten.
Hüseyin gerçekten bilemedi. Bilemedi yani. Şimdi Faruk abi, Halil abinin akrabası, bizim de halasının oğlu, bizim de hepimizin ortak tanıdığı.
Halamın oğlu olur, evet.
Şimdi Berk
Sevdiğimiz bir kardeşimiz, evet.
Sevdiğimiz, saydığımız bir abimizdir kendileri.
Berk onunla konuşacak.
Şimdi Kaşarcı Faruk'tur soyadı da. Onu arıyoruz şimdi bakalım.
Onu demeseydin iyiydi.
Ona kolay bir soru. <laughs> Güzel bir soru kaz- söyleyip yirmi lira kazandırmak istiyorum.
Yakınlaştır telefonu da kardeşim kulağına.
Yakınlaştır biraz daha. Açmayabilir yalnız.
Aç sevme, sevmez.
<laughs>
Açmayı sevmez zaten, meşgul atar.
Aynen. Telefonu çaldığına şükretmek gerekiyor.
<laughs> Telefonu değiştirmeden şükretmek lazım.
Dur oğlum, açtım ne oldu?
Numarayı.
Arkadaşlar burada bir fail verdik.
Değil.
Açmıyor Faruk abimiz.
Adam çalışıyor, ne yapsın?
Kapat, kapat. Arkadaşlar şimdi altıncı kişi olarak Vahit hocamızı arayacağız. Yalova'nın en iyi coğrafyacılarından birisidir. Belki de en iyisidir. Bence en iyisi.
Bence de en iyisi.
Ama kişiden kişiye değişir de en iyisi. Kanalını da aşağıya bırakacağız. Vahit Arslan ile coğrafya.
Takip etmek isteyenler onu da takip etsin.
Takip etmeyenler oradan girip öğrenebilirler. Hemen arıyoruz. Berk sorusunu soracak.
Kulağına da yaklaştır kardeşim.
Aynen.
Evet, yakınlaştır biraz.
Yakınlaştır şöyle. Rüzgar var.
Tamam mı kardeşim? Merhabalar, iyi günler. Vahit Bey'le mi görüşüyoruz? Vahit Bey'le mi görüşüyoruz? Ee, Vahit Bey, şu an AKLISELİM e, kanalı tarafından aranıyorsunuz. Ee, şu an size bir sorumuz olacak. Soruyu bildiğiniz takdirde bizden tam tamına, tam tamına beş değil, on değil, yirmi lira kazanacaksınız. yirmi lira.
on beşe mi oldu?
on beş. <laughs>
on beş yok öyle. yirmi lira kazanacaksınız.
Hemen sor soruyu.
Soruyu hazırsanız, hazırsanız sorunuzu soruyorum.
Her zaman hazır ve nazır.
<laughs> Peki o zaman sorunuz geliyor.
Gel.
Süper Lig'de üç farklı takımla şampiyon olan futbolcu kimdir?
Ben biliyorum.
Bili evet. O zaman cevabı alalım sizden Vahit Bey.
E, Mehmet Topal.
Evet.
Evet,
Oo,
Doğru.
tebrik ediyoruz Vahit Bey'i.
alkışlıyoruz. Sadece coğrafya değil, futbol alanında da başarılı.
Gerçekten coğrafya, futbol, spor konusunda da.